Gönülden damlalar derin bir aşk içinde. Allah'ın sevgisini içinde hissedersen, cehennem korkusunu hissetmezsin içinde. Allah'ın cemalini gönlünde seyredersen, cennet denen köşkleri hissedersin içinde. Allah'ın rahmetini her yerde hissedersen, öfke denen zalimi hissetmezsin içinde. Onun yüceliğini her yerde görür isen, hor görme illetini bulamazsın içinde. Dost olarak Allah'a sığınır güvenirsen, kula muhtaç olmayı hissetmezsin içinde. Allah'ın sevgisini gönlünde hissedersen, o sevgiyi görürsün seyrettiğin her yerde. Yaratılan her varlığı Hakk'ın kulu görürsen, yaratılanı seversin bir tenezzül içinde. Kul hakkı yememeye riayet gösterirsen, yaşamın sürer gider her an huzur içinde. Sana üflenen ruhun sırrını anlar isen, enel hakka erersin bir sarhoşluk içinde. Mevcudattaki ene zevkine erer isen, hak ile hak olursun derin bir aşk içinde.